Çocuklar ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz? Ya Eylül bir dakika.
Anne ya, Tufan bizim oyuncaklarımız falan kırıyor, yeter ya.
Oyuncaklarınızı mı kırıyor? Siz kardeşinize mi kızıyorsunuz yani?
Evet.
Ya küçücük çocuktan ne istiyorsunuz? Baksana nasıl üzülmüş. Tufan üzülme anneciğim. Ya Eylül senin derdin ne?
İstemiyoruz onu.
Dursana, hala kardeşine saldırıyorsun.
İstemiyoruz seni. Git bu evden.
Ya ne demek istemiyoruz, o senin kardeşin.
Git.
Tufan üzülme anneciğim, tamam mı? Bunlar saçmalıyor, ne dediklerini bilmiyorlar. Eylül iyi misiniz siz?
Oyuncağımı da kırdı zaten.
Ya kırarsa kırsın, o küçücük bebek nereden bilsin oyuncağın ne olduğunu? Aa gel Tufan. Gel anneciğim biz oyuncaklarla oynayalım. Hatta kaydıraktan kayalım. Gel bakalım.
Hayır. Biz kay.
Ya ne yapıyorsunuz?
Hayır. Biz
Ne demek ben kayacağım? Eylül hayır, kardeşin kayıyor ya. Tufan ya çocuklar ne yapıyorsunuz siz böyle? Ya o küçücük çocuk. Ayrıca onun kaydırağa baksana, siz sığmıyorsunuz bile. Eylül.
Hayır. İstemiyoruz. Bu kaydıraktan biz kayacağız. Ben kayacağım.
Nasıl bir şey bu ya böyle, siz kardeşinizi evde istemiyor musunuz?
Git buradan. Çık. Çekil.
Ne yapıyorsa onu yapıyorlar.
Çekil.
Tufan gel anneciğim gel, tamam üzülme sen gel. Gel biz oyuncaklarımızla oynayalım, onlar kaydıraktan kaysınlar.
Git.
Kayın siz.
Hayır. Biz oynayacağız.
<gasps> Bu sefer de oyuncakları mı oynayacaksınız? Gel Tufan gel anneciğim, biz saçlarımızı yapalım gel.
Hayır. Saçlarımızı biz yapacağız.
Eylül ne demek ben yapacağım anneciğim, nereye gidiyorsunuz? Bu sefer de saç bölümüne gidiyorlar, saçlarını yapacaklarmış Tufan. Sen ne yapıyorsan onlar da senin yaptığını yapmak istiyorlar, baksana. Gittiler oraya saçlarını yapıyorlar. Tufan gel biz kaydıraktan kayalım onlar gelmeden. Koş Tufan koş.
Hayır. Hayır.
Koş Tufan. Ya bak nereye gidiyorsak oraya geliyorsunuz ama olmaz ki böyle. Tufan öylece kala kaldı çocuk. Niye böyle yapıyorsunuz?
Of da anlamıyor.
Hayır, kardeşinize izin vereceksiniz. Ben şimdi içeriye gidiyorum. Hayır Eylül. Birisi orada, birisi burada. Çocuğa rahat vermiyorlar ya, inanılmazsınız. Ben şimdi içeriye gidiyorum. Kardeşinizi rahat bırakın, oyuncaklarıyla oynasın, tamam mı?
A few moments later.
Bakayım ne yapıyorlar çocuğa. <gasps> İnanmıyorum, çocuğa kızıyorlar. Ay ben yokken bile bunu devam ettiriyorlar. Hayır, ne yapıyorlar bunlar? <gasps> Ay ben ne yapacağım şimdi? Bir de bağırıyorlar. Ne yapıyorsunuz bakayım siz?
Ah!
Ne yapıyorsunuz? Siz ben yokken kardeşinize mi kızıyorsunuz?
Hayır. Hayır.
Eylül ben gördüm, gözlerimle gördüm. Tufan iyi misin?
Hayır. Zaten o bizi sevmiyor.
Ne demek sevmiyor anneciğim ya, o senin kardeşin, niye sevmesin? Sizinle birlikte oyun oynamak istiyor, sizin yaptığınıza bak.
Beni seviyor mu diyor.
Tufan.
Hayır diyor.
Aa Eylül çocuk nereden bilsin seviyor musun sevmiyor musun? Böyle sorular sorulur mu zaten küçücük bebeğe? Gel Tufan, gel anneciğim sen gel.
Üç yıl sonra birinci sınıfa başlıyor.
Biz şimdi bakın kaydıraktan kayacağız.
Git buradan.
Sakın gelmiyorsunuz. Ya çocuğu rahat bıraksanıza Tufan. Gel anneciğim gel. Gel sen gel.
Hayır.
Hemen gidelim. Gel buradan yürü.
Hayır. Hayır.
Yürü. Hayır gelmeyin peşimizden.
Biz de.
Ya nereye geliyorsunuz diyorum. Nereye gitsek oraya geliyorlar ya. Bırakın çocuğu. Tufan çık anneciğim sen çık. Ben onları alacağım şimdi. Çık oraya sen saçlarını yap. Saçlarını tara.
Ay çıkarmıyorlar çocuğu ya. Ne demek çıkamazsın? Bak çocuk çıkmak istiyor. Çekilir misiniz? Hayır bırak çocuğu. Çekil bakayım sen şimdi. Eylül sen de çekil bakayım bu tarafa. Geç bakayım. Tufan tamam anneciğim sen saçlarını yapabilirsin. Sen gene mi geldin buraya, çekil. Eylül çekil şuradan. Gelme. Ay düştü şaşkın ya. Çekilin bakayım. Ay bunları kovmaya çalışıyorum. Tufan gördün mü, seni korumaya çalışıyorum. Eylül kıracaksın camı falan. Ya kardeşini... Aa neyse ki öptü. Demek ki barıştınız. Eylül hayır. Gelme bu tarafa. Git. Ay bir oradalar bir orada sinek gibiler ya. Ya şu çocuğu rahat bıraksanıza. Tamam sarılmaya başladığına göre artık kardeşini seviyorsun demek ki. Aferin sana. Bravo. Aa seviyor musun gerçekten? Poyraz gel bakayım sen buraya. Şaşkın ördek. Geç. Çekil bakayım. Aa biraz bırak kardeşini diyorum sana, bir çekil şuradan ya. Poyraz sen de barış artık. Hayır kardeşini öyle bak Eylül nasıl korumaya başladı kardeşini. <laughs> Eylül şimdi Poyraz'la savaşıyor. <laughs> Aferin Eylül. Kardeşin için. Ay Eylül ne yaptın? Camdan aşağı düşeceksin. Şaşkın mısın? Nereye gidiyorsun? Gel bu tarafa ya. Ay düşürdü Eylül'ü. Ya Poyraz gel anneciğim buraya. Gel. Eylül saçmalama. Hayır bir daha atlama oraya. Nereye gidiyorsun? Eylül Poyraz'ı ne yaptıysak ikna edemedik anneciğim. Hala Tufan'a kötü davranıyor. Gel bir bakalım ne yapıyormuş. <gasps> Hala kızıyor gördün mü? Ay inanmıyorum Eylül hala kızıyor. Ay ha, inanmıyorum. Ne yapacağız bu çocuğa biz? Sen neyse ki kötü davranmaktan vazgeçtin ama o hala kötü davranıyor. Evet. Ay hemen Tufan'ı kurtarmamız lazım. Eylül şuna bakar mısın?
Baskın basan dedi diye bir basalım.
Hadi yürü bakalım. Sen ne yapıyorsun bakayım? Ne yapıyorsun sen kardeşine kötü davrandın? Biz gördük. İzledik seni gördük. Tufan üzülme anneciğim, ne oldu sana böyle? Sen ne yaptın kardeşine? Biz bir saat boyunca seni izledik. Hep kızdın kardeşine. Yok annem gelirse sakın beni şikayet etme demeler. Yok sakın bak böyle böyle yapma demeler. Parmak sallıyor bir de böyle böyle kardeşine. Küçücük çocuk baksana gariban ne halde. Tufan üzülme anneciğim, tamam mı? Abini şimdi ikna edeceğiz. Bak nasıl üzüldü. Abini ikna edeceğiz şimdi, seni sevecek tamam mı? Sana düşmanlık yapmayacak. Ne demek hayır? Hala hayır diyor. Yürü bakayım sen şuraya. Gel bakayım, kaçma. Gel, nereye gidiyorsun? Hayır. Kardeşini bak güldürdün gördün mü? Gel buraya. Tufan yürü. Kovalayın çabuk onu. Yakalayın. Nereye gidiyorsun sen? Tufan koş anneciğim, koş yakala. Koş onu hapse atalım. Hadi. Tutun bakalım. Eylül yakala anneciğim. Sakın bırakma tamam mı? Tufan geliyor, intikamını alacak. Gel Tufan. Gel.
Gel Tufan. Kız abiye.
Hadi. Hı yap sen de. O nasıl yaptıysa sen de ona yap.
Hey.
Hı de.
Yok yok kavga.
Hayır şaşkın, kavga etmeyin.
Ya abisinden alır tabii.
<laughs> Ya barıştırmaya çalışırken kavga etmeye başladılar. Yapma tamam.
Aşağı düşecek. Aşağı düşecek, dur. Tufan şaşkın mısın? Ben seni barıştırmaya getirdim. Poyraz kaçıyor. Tufan yakala anneciğim, yine kaçtı. Gel buraya Poyraz, nereye kaçıyorsun dedik. Eylül, Eylül sen yakalama, bırak Tufan yakalasın artık. Tufan'la arasında bir olay. Eylül bırak dedim. <laughs> Yakala Tufan, yakala. Yakala. Aferin sana Tufan, yakaladı, daha fazla kaçamazsın artık. Poyraz sarıl anneciğim ya, küçücük çocuk. Poyraz sarıl sarıl. Aa, Poyraz sarılıyor. İşte bu kadar. Aa, biraz önce Tufan'a kötü davranıyorlardı. Şimdi birbirlerine kötü davranıyorlar. Şaşkınlar. Aferin, Poyraz'la Tufan'ı da barıştırdık. Poyraz çak bakalım anneciğim. Aferin sana. Şimdi artık oyuncaklarınızı paylaşacak mısınız? Çakmadı şaşkın. Ya şimdi bu ikisi kavga ediyor. Şimdi sizi mi barıştırmaya çalışacağım? Hayır, yapmayın diyorum. Tufan gel. Aa bak Tufan nasıl mutlu oldu. Eylül sen yine mi masaya çıktın anneciğim? Aferin Tufan. Gördün mü? Bak abini de barıştırdık senle. Şimdi artık sana karışmayacaklar. İstersen kaydıraktan kay, istersen oyuncaklarınla oyna. Gel. Bak hatta deneyelim. Kaydıraktan kay bakalım. Şimdi ne sana kızacaklar ne de senin oyuncaklarını elinden alacaklar. Hadi gidelim bak. Eylül kardeşinin elinden tutuyor. Kaydıraktan kaydıracak. Aferin size. Böylesi daha güzel değil mi? Niye kızıyorsunuz ki küçücük çocuğa? Aferin bakın. Tufan kaydı. Çok mutlu oldu. Bir kere daha kay bakalım. Aferin size. Siz şimdi burada oyununuzu oynayın. Ben de içerideyim, tamam mı? Hadi bakalım. Güzel güzel oynayın. Aferin.
A few moments later.
Bakayım ne yapıyorlarmış bu sefer, kardeşlerine kötü mü davranıyorlar, bir izleyelim. <gasps> Aa, oyun oynuyorlar. Kardeşlerini çok seviyorlar. Neyse ki barıştılar. Aferin size çocuklar. Bravo. Küçük çocuklara iyi davranmamız lazım. Onlar çünkü bizden küçük olduğu için, ay beni görmesinler. Ondan küçük olduğu için abla ve abiler küçük kardeşlerine iyi davranmaları lazım. Bak nasıl sarılıyorlar. Aferin size, çok sevindim. Çocuklar bravo. Gerçekten çok sevindim. Sizi izledim biliyor musunuz? Kardeşinize hiç kızmadığınız için sizi tebrik ederim. Çak bakalım Eylül. Bravo. Aferin sana. Sen de çak bakalım. Bir daha da sakın kardeşinize kötü davranmayın. Çünkü kardeşlere kötü davranılmaz. Onlar çok tatlıdır, tamam mı? Onlar bir de güçsüz, sizin kadar güçlü değiller. Size karşı koyamazlar. Küçücük baksana minnok. Çok tatlısın Tufan. Aferin bak Eylül nasıl taşıyor kocaman. <laughs> Kocaman olmuş. Bak nasıl duruyor. Aferin Tufan, sen de çak bakalım. Çak bakalım şaşkın ördek. Bravo. Aferin. Bakalım Poyraz taşıyabilecek mi? Eylül bırak bakayım, kardeşini kucağına alacakmış Poyraz abisi. <laughs> Kendini zor taşıyor. Tufan'ı almaya çalışacak. Al bakayım. <laughs> Abisinden kaçıyor. Kaç Tufan.